Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Önümde görmüş olduğunuz gibi HONOR 200 modeli değil 400 modeli bulunuyor. Yeni bir telefon ve bu yeni telefonla oyun performansını test edeceğim. Zaten ben oyunlarımı ayarladım. Şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane oyunum var. Hem PUBG Mobile hem de e-Football oynayacağım. Performans modumu da aktif ettim. Bataryamı da %99 olarak doldurmuşum. %1 de ben gelene kadar tabii ki burada beklerken %99'a düşmüş oldu. Tabii ki şu an biraz ılık telefon şarjı olduğu için de bu şekilde olduğunu söyleyeyim. Sıcak bir şekilde geldi. Şimdi ise oyun performansını test edeceğiz. İlk olarak PUBG Mobile ile başlayalım. Bataryamın zaten %99 olduğunu söyledim. Performans modundayım. Sıcaklık olarak bakalım nasıl bir sıcaklık varmış. 80 Watt'la şarj edince 33.8'e kadar çıkmış. Bu da bile hiçbir şey sayılmaz bence. 35.3.4, aşağılarda 33.3 olarak gözüküyor. Bakalım oyunda hangi ayarları burada bizlere açabiliyor, onu sizlere göstereceğim. Tabii ki de ben testini yaptım. Şöyle maç sona erdi diyor. Buradan çıkışımızı yapalım. Şöyle göstereyim bakalım hangi ayarlardayız. Kontrollere geliyorum. Sonrasında grafiklere, özelleştirde, savaş kısmında HDR olarak bizlere aşırıyı sunabiliyor. Akıcıya alsanız da sizlere daha fazla bir FPS seçeneği sunmuyor. İsterseniz Ultra HDR olarak da oyunu oynayabiliyorsunuz ama ben telefonu zorlamak adına HDR'da aşırı olarak bu oyunu oynayacağım arkadaşlar. Savaş modunda silah oyununda oynayacağım. Ben çünkü çatışmanın daha fazla olmasını istediğim için bunu bu şekilde yapacağım. Ama ben de sizlere şunu göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi 60 FPS olduğunu bizlere gösteriyor. Kendi Game Manager'da oyun menüsünde bizlere gösteriyor. Zaten oyun menüsünde buradan birçok şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Parlaklığı kilitleyebiliyorsunuz, rahatsız etmeyi yapabiliyorsunuz, yanlışlıkla dokunmayı önleyebiliyorsunuz falan filan. Bunların hepsinin ayarlaması mevcut. O zaman şöyle oyunumuza bir başlayalım. Şuradan da kronometremi ben başlatayım. İlk 10 dakika sonrasında bataryamız ne kadar düşmüş, ne olmuş hep beraber bir görelim. Evet arkadaşlar, 10 dakikalık PUBG'nin sonuna geldim. Bataryam %99'dan 97'ye inmiş şu anda. %2'lik bir kayıp var HDR aşırı oynadığınız zaman. FPS olarak da gayet sabit olarak oynuyorum şu anda. Şöyle göstereyim, 60 FPS'e sabit olarak devam ediyor. Gayet güzel. Sıcaklık değerlerimizi de bir kontrol edelim. Bakalım kaç olmuş? 37.2 olmuş. Orta tarafta 36.4, aşağı taraflarda 34.8 olarak gözüküyor. Arkada işlemci tarafında ise 36.6'yı görüyorum. En fazla olarak 36.8. Şöyle bakıyorum 34.7. Gayet başarılı bir şekilde devam ediyor. O zaman ikinci 10 dakikada görüşelim.
Evet, 20 dakikalık PUBG'nin sonunda şöyle bir bakalım. Bataryamız %95'e inmiş. İkişer ikişer iniyor gördüğüm kadarıyla. Sıcaklık değerini de bir kontrol edeceğiz ama FPS'i göstereyim, yine böyle 60 FPS'lerde rahat bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. HDR grafiklerde olsa bile. Şöyle üst taraftan başlayalım. 38.1'e çıkmışız. Orta taraflarda 37.4, aşağı taraflarda ise 35.4 olarak gözüküyor. Şöyle işlemci tarafını bir kontrol edelim. 37.3, daha fazla var mı? 37.6, bir daha basıyorum 37.8, bir daha basıyorum 37.7, biraz garip oldu. Şöyle 35.9 orta taraflar, aşağılarda ise 35.3 olarak gözüküyor. Gayet iyi bir şekilde devam ediyoruz. Akıcılıkta herhangi bir problem yok. FPS'imiz 60 FPS olarak devam ediyor. O zaman son 10 dakikada görüşelim. Evet arkadaşlar, 30 dakikalık PUBG'nin sonuna geldim. Bataryama bakıyorum, %92'ye inmiş durumda. Yani FPS olarak da yine 60 FPS'ler devam ediyor. Gayet güzel. Sıcaklık değeri olarak da şöyle bir bakalım kaça çıkmışız. 38'leri görmüştük. Evet, 38.2, ortalarda 37.5, şöyle 37.4 olarak gözüküyor. Sanki sabitlendi gibi sıcaklık 37.8. Şöyle bir daha bakıyorum, 38 derece. Orta taraflarda 36.1 olarak gözüküyor. Bu arada hoparlörünü beğendim ben. Yani incelemede de söylemiştim. Şöyle netleri baya baya net duyuyorsunuz. Yani görmüş olduğunuz gibi baya silah seslerini net bir şekilde duyurabiliyor. İki tane hoparlör de zaten diğeri de şu üst tarafta yer alıyor görmüş olduğunuz gibi. Peki şöyle oyundan çıkışımızı bir yapalım. Şöyle kaydıralım. Sonrasında e-Football'a geçelim. Bakalım e-Football'da hangi ayarlarda oynuyoruz. O zaman orada görüşürüz. Evet, e-Football'a giriş yaptım. Görmüş olduğunuz gibi tüm ayarları yükseğe doğru aldım. Bütün hepsi en yüksekte ve FPS olarak da 60 FPS'te bu oyunu oynayacağım. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ve akıcı bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. Şöyle şuradan da bir kronometreye başlatalım ve ilk 10 dakika sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, 10 dakikalık e-Football'un sonuna geldim. Bataryama bakıyorum, %89'a düşmüşüz şu anda. FPS olarak zaten şurada görmüş olduğunuz gibi 58-60 FPS'lerde rahatça dolanıyor. Herhangi bir düşme yok. Sıcaklık değerleri olarak da şöyle bir kontrol edelim. 39 derece çıkmışız. İlk defa 39 gördük. 38.2, aşağı taraflarda 36.6 olarak gözüküyor. Peki şöyle arka tarafa bakalım. 38.9, bakalım daha çıkacak mı? Hayır. 38.4. Şöyle bakıyorum, 37.1 olarak gözüküyor. Yani sorunsuz bir şekilde devam ediyoruz. İkinci 10 dakikada bir görüşelim.
Evet arkadaşlar, 20 dakikalık e-futbolun da sonuna geldim. Oyun hala devam ediyor. Şöyle bataryama baktım, %87'ye inmiş durumda. FPS olarak hala 60 FPS'te dolanıyoruz. Böyle 56, 57, 58, 59, 60 civarında, genellikle 60 FPS'te devam ediyor. Peki sıcaklığımız neler oldu? Onu da bir kontrol edelim. Şöyle bakalım, 39.6'yı gördük. Acaba 40'ı görecek miyiz merak ediyorum. 38.7. Alt tarafta ise 37.4 olarak gözüküyor. Şöyle işlemci tarafına da bir kontrol edelim. 39.2 olarak gözüküyor. Ortada ise 37.7. Şöyle aşağı taraflarda ise 37 derece olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani sorunsuz bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. 60 FPS'te sorunsuz oyunları oynatabiliyor. Şu anda görmüş olduğunuz HONOR 400 modeli arkadaşlar. Peki son 10 dakikam kaldı. Ondan sonrasında genel bir değerlendirme de yaparım. Evet arkadaşlar, 30 dakikalık e-futbolun da sonuna geldim. Şöyle bataryama bakalım, %84'e inmiş durumdayız. FPS olarak da şu anda 46 gösteriyor çünkü animasyon oyun bittiği için. Şu anda 60 FPS'te çok rahat bir şekilde bu oyunu da oynuyorsunuz. Yani hem PUBG'de hem eFootball'da rahat bir şekilde oyunları oynayabiliyorsunuz. Sorunsuz bir oyun deneyimini sizlere sağlıyor oyun arkadaşlar. Yani çok çok beğendiğimi söyleyeyim. Peki sıcaklığımız ne oldu? Ben biraz daha arttığını hissediyorum. 40'ı geçtik galiba. Evet, 41.3'ü görmüş olduk. Orta tarafa bakalım. 40.5, aşağı taraflara baktığımızda ise 38.1 olarak gözüküyor. Şöyle işlemci tarafına da bir göz atalım. 41.3 olarak gözüküyor. Orta taraflarda ise 38.2, aşağılara baktığımda 37.6. İşlemciyi bir daha bakacağım. 41 olarak gözüküyor. Ama şunu söyleyeyim, baya baya başarılı. Yani çok fazla ısınmadı zaten. Hem de başarılı bir şekilde oyunu devam ettirdi. Ben oyundan baya memnun kaldım. Yani oynadığımda bir FPS düşüşü yaşamadım ve şöyle bir şey daha var, hatta onu da göstereyim sizlere. Zaten performans modum aktif bir şekilde oyunumu oynadım. Şurada görmüş olduğunuz gibi, hatta tekrar göstereyim. Performans modu burada aktif. Burada da oyun modunda da, yani dengeli olarak da değil, olabildiğince zorlamaya çalıştığımız için şu anda böyle ısınmaya maruz kaldı. Yani ısınmada sayılmaz tabii ki açıkçası. Peki sizler neler düşünüyorsunuz HONOR 400'ün oyun performansı hakkında? Maksimum olarak böyle 41 dereceleri gördü. Gayet kabul edilebilir. 60 FPS'te HDR oyunda da gayet iyi bir şekilde oynattı. Ve şöyle göstereyim tekrardan, %84'lük bir bataryamızda kalmış oldu 1 saatlik oyun sonunda. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Dediğim gibi kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. HONOR 400'ü kıyaslamamızı istediğiniz başka cihazlar var mı? Onları da yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.